Herkese merhabalar. Bugün indie oyun camiası tarafından linç edilen ve yayınlandığı bütün platformlardan apar topar kaldırılan bir oyundan, yani Cold World'den bahsedeceğiz. Peki esasında son derece umut verici gözüken bu oyuna duyulan öfkenin temel sebebi neydi? Başarılı grafikleri ve oldukça gerçekçi gözüken kriminal gerilim havasına karşın topluluğun nefretini üstüne çekmeyi nasıl başarmıştı? Evet, gelin şimdi yeni serimizin bu ilk videosunda bağımsız bir oyunun başlamadan biten hazin sonunu anlatıp anatomisini çıkaralım. İzleyen herkese iyi seyirler dilerim. Artur Łączkowski ismi muhtemelen pek çoğunuza tanıdık gelmeyecektir. Fakat indie oyunlarla ilgilenen biriyseniz ve size PT dersem muhtemelen bir şeyler anımsamaya başlayacaksınız. Evet, Hideo Kojima'nın iptal edilen Silent Hill projesinin demo bölümü olan PT'den bahsediyorum. İşte Polonyalı bağımsız bir oyun geliştiricisi olan Artur da bu demoyu PC'ye port eden kişiydi. Ve Artur bu küçük ancak etkileyici dokunuşla Silent Hill hayranlarının takdirini kazanmayı başarmıştı. Gel gelelim kazandığı bu olumlu itibarı tek bir yanlış hamleyle, yani Cold World projesiyle bir anda alt üst etti. Doğrusunu isterseniz Cold World ilk bakışta oldukça sıradan gözüken bir oyun. Genç bir polis memurunu canlandırdığımız yapımda polis merkezine gelen bir ihbar üzerine ne olup ne bittiğini kontrol etmek üzere görevlendiriliyoruz ve soluğu derhal verilen adreste alıyoruz. Burası gecenin karanlık örtüsü altında sessizleşmiş, oldukça geniş ve ürkütücü bir depo. Olay yerine gelir gelmez hemen etrafı araştırmaya başlıyoruz ve olası bir cinayete dair bazı şüpheli deliller buluyoruz. Buraya kadar her şey sıradan bir korku oyununun temel dinamiklerine ve motivasyonuna uygun bir şekilde ilerliyor. Öte yandan bir polisi canlandırdığımız ve dolayısıyla belimizde bir silah taşıdığımız için oyun içinde son derece kendimizden emin ve rahat bir şekilde ilerliyoruz. Çünkü bizi sürekli saklanmaya ya da kaçmaya teşvik eden, yani canavar, katil, zombi, birincil kötü her neyse artık onun karşısında tamamen savunmasız bırakan yapımların aksine Cold World bizi kaçan değil, kovalayan konumuna alıyor. Akışa dönecek olursak biraz ilerledikten sonra oyundaki ilk red flag, yani tehlike sinyaliyle karşılaşıyoruz. Tam önümüzde bütünüyle çıplak bir kadın cesedi duruyor. Aslında bu hemen hemen her korku oyununda karşımıza çıkabilecek türden sıradan bir imaj gibi görünse de detaylardaki yoğun gerçekçilik onu benzerlerinden ayırıyor. Yani buradaki rahatsız edici unsur yalnızca cinayetin kendisi değil, aynı zamanda onun sunuluş şekli oluyor.
Kanalı takip edenlerin bildiği üzere en beklenmedik jumpscare sahnelerinde bile çoğunlukla gülen biriyim. Çünkü <laughs> oynadığım hemen hemen her oyun kullandığı grafik tekniği ve en vahşi sahneleri dahi veriş şekliyle bana kendisinin özünde bir oyun olduğunu ısrarla hatırlatıyor. Dolayısıyla bilinçaltım gördüklerimin sadece bir oyun olduğu ön kabulüyle herhangi bir tiksinti veya içsel bir rahatsızlık hissetmemi engelliyor veya kısmen azaltıyor. Ancak belli ki Cold World oyun ve gerçek arasındaki bu hassas çizgiyi bulanıklaştırmaya çalışmış. Oysa atladığı en önemli konu şu ki bir oyunu eğlenceli kılan gerçeğin kötü bir kopyası olması ve nerede durması gerektiğini bilmesidir. Eğer gerçek ve oyun arasındaki çizgi bulanıklaşırsa eğlencenin yerini tuhaf bir tiksinti ve uzaklaşma hissi alır. Kaldı ki Cold World'ün kötü şöhretinin kaynağı bu sahne değil. Az önce gördüğümüz o rahatsız edici manzarayı takip eden anlarda tuhaf bir ses kaydı işitiyoruz. Kayıtta 911 arayan genç bir kadın birinin evine zorla girmeye çalıştığını ve kurtulmak için kendisini yatak odasına kilitlediğini söylüyor. Dürüst olmak gerekirse söylüyor demek biraz hafif kalıyor. Doğrusu şu ki sesi titriyor, ağlıyor ve karşısındaki polise beni kurtarın diye yalvarıyor. Bir noktadan sonra ses işitilmesi güç bir hal alıyor ve kayıt sona eriyor. Cold World'ü ilk oynadığımda bu kayıtta bir tuhaflık olduğunu derhal sezmiştim. Çünkü bu sıradan bir seslendirme sanatçısı tarafından stüdyo ortamında yapılmış bir kayda pek benzemiyordu. İnsanı korkunç derecede rahatsız eden bir tarafı vardı. Evet, tahmin edeceğiniz üzere geliştirici Artur Łączkowski gerçek bir 911 çağrısını oyununda kullanmıştı. Üstelik onun bu etik dışı tavrından çok daha feci olan söz konusu kayıtta sesi işitilen genç kadının polisler zamanında olay yerine yetişemedikleri için feci şekilde öldürülerek hayatını kaybetmiş olmasıydı. Artur'a neden böyle aptalca bir tercihte bulunduğu sorulduğunda ise esasında o sahne için bir ses sanatçısıyla anlaştığını ancak sanatçının performansını yeterince gerçekçi bulmadığı için bu kaydı kullandığını söylemişti. Ayrıca ilgili kaydın polis akademisinde eğitim amaçlı kullanılan public yani herkese açık bir kayıt olduğunu ısrarla iddia ettiyse de sunduğu gerekçeler hiç kimseyi tatmin etmedi ve Cold World yayınlandığı bütün platformlardan kaldırıldı. Her ne kadar Artur ve ekibi gelen yoğun tepkiler sonrası oyunun ilk ön izlemesinde yer alan 911 kaydının tamamen silindiği bir başka demo yayınlamış olsalar da yarattıkları negatif algıdan ötürü projeyi devam ettiremeyeceklerini anlayıp oyuna ait bütün izleri internet üzerinden sildiler. Ve Artur'un kariyeri de böylelikle sona ermiş oldu.
Bu arada video boyunca gördüğün sahnelerin tamamı ilk yayınlanan orijinal ön izlemeye ait ki bu demo aslında uzun zamandır Lost Record yani kayıp kayıtlar kategorisindeydi. Az evvel dediğim gibi demo yayınlandığı her platformdan kaldırıldığı için yıllardır erişilemez durumdaydı ve anladığım kadarıyla bu demoyu arşivinde tutanlar da oyunu internette paylaşmak konusunda çekimserdiler. Gel gelelim Horror Arşivi adında kayıp bir demo avcısı geçtiğimiz aylarda orijinal ön izlemeyi bulup yayımladı. Şayet bir yetişkinseniz ve psikolojik bakımdan hassas bir birey değilseniz açıklamalardaki itch.io linkinden söz konusu demoyu ücretsiz bir şekilde indirip oyunu bizzat deneyimleyebilirsiniz. Bu noktadan sonra tercih tamamen size aittir. Evet, Artur bağımsız bir geliştiricinin asla yapmaması gereken bir şeyi yapmış ve gerçek kişilere, gerçek olaylara dair verileri izinsizce oyununda kullanmıştı. Yani denilebilir ki bir kadının trajik ölümünü oyununa malzeme ederek herhangi bir ahlaki ölçütü olmadığını göstermişti. Miyanji'nin dediği gibi dürüst insanın ahlaki sınırları vardır. Fakat ahlaksızın hiçbir sınırı yoktur. Tam bu noktada bir parantez açmak isterim ki her hikayeden bir ders çıkarılması gerektiğini düşünenlerden değilim. Çünkü benim ahlak dışı diye nitelendirdiğim bir durum bir başkası için sorun teşkil etmeyebilir. O yüzden az evvel bahsettiğim genel yargı benim etik sınırlarım dahilindedir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Cold World bu kötü şöhreti cidden hak ediyor mu? Arthur'un oyununda gerçek bir 911 kaydına yer vermesi yalnızca aptalca bir hatadan mı ibaretti, yoksa oyunu geniş kitlelere duyurmak maksadıyla planlanmış kasıtlı bir sansasyon yaratma çabası mıydı? Yorumlarınızı bizlerle paylaşın ve içeriği beğendiyseniz beğenmeyi ve henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka oyun incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.